Evet gençler, ünlü düşünür de demiş, hava güzel, tam da bisiklet havası. Sanki şu an biraz rüzgarlı. Çarşıda, daha doğrusu sanayide arabayı almak için gitmem gerekiyor. Mecbur. Vasıta olarak da can dostum bisikletim var. Bu rüzgara karşı biraz zor olacak ama gene yolum açık olsun. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, her zamanki güzergahımın üzerinde bulunan Hacı Mehmet Çalışkan Camii, Karakamış mahallesine yakın bir camiinde dere boyunda giderken her zaman önünden geçtiğim ama okumaya fırsatım olmadı bir beyitten bahsediyorum. Dünyaları verseler iki gözünü vermezsin. İki gözünü verene niye secde etmezsin? Necip Fazıl Kısakürek. Çok manalı, çok anlamlı oldu benim için. Sürüşüme devam ediyorum.